Temelindeki ortak payda, ortak hedef e, nedir sizce? Tamamının birleşmesindeki ortak hedef.
Ortak hedef şu, gayet açık ve net. Sayın Cumhurbaşkanımız gitsin. Recep Tayyip Erdoğan Bey gitsin. Tamam, gidebilir. Ama bunu yapabilmeniz için bir demokratik seçimde, seçimle birlikte olur.
Evet.
Çıkarsınız, kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi anlatırsınız. Bizler kendi düşüncelerimizi anlatırız. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız kendi düşüncelerini anlatır. Böyle bir şey. Ama gitsin derken ülkenin ne kadar gayrimilli unsurları varsa, ne kadar bu ülkeyi bölmek, parçalamak isteyen unsurlar varsa bunlarla işbirliği yapmak ne demektir ya?
Yani hiçbir değeri... Evet. Yani e, şu an şöyle bir kav- şöyle bir kavram var gibi görünüyor.
Yani gönderirken nereye gönderiyorsunuz?
Yani e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başından insin gitsin de sonrasında artık
Sonrası dedikleri işte P K K, evet P K K'nın siyasi uzantısı hadi.
işte ne olursa olsun. Evet.
Hatta bunlar mecliste bir konuşmalar, çünkü ben on sekizinci yirmi yedinci dönemde mecliste kendi HADEP'in bir meclis başkan vekili, yok grup başkan vekili, çok özür dilerim, çıktı. Bu ittifak içindeki bir partinin bir milletvekiline dedi ki siz ne konuşuyorsunuz dedi ya. Bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz dedi.
Evet.
Sizin belediyeleriniz bizim sayemizde aldınız dedi. Bu ne kadar acı bir şey ya.
Evet.
Ve bunun bedelini alırız dedi. Belli ki alacaklar.
Sonra Sırrı Sakık'ın bir açıklaması oldu mesela. Sayın Kılıçdaroğlu kapalı kapılar ardında bizlere verdiği sözü halka deklare etmesi lazım. Aksi takdirde e, yani bizim bizden destek göremez şeklinde.
Bizim ısrarla anlatmak istediğimiz bu. Yani bu ittifak H D P yani P K K'nın siyasi uzantısına ne söz verdi?
Evet.
Ya bunlar, bunlar niye durduk yerde milletvekili seçimlerinde ittifak yapmadılar ama Cumhurbaşkanlığında yapıyorlar, aday çıkartmıyorlar. Halbuki iki bin on sekizinde adayları vardı. iki bin on sekiz yılında kendi adayları vardı. Ne verdiniz sözde? Bunlar Cumhurbaşkanı adayı çıkartmadılar ve sizi destekleme kararı aldılar.
Evet. Evet.
Bunu söylemek zorundasınız. Çünkü bunların talep ve isteklerinin milli olmadığını biliyoruz. Türk milletinin geleceğiyle ilgili iyi şeyler düşünmediklerini de biliyoruz. Toprak bütünlüğümüzle ilgili farklı düşündüklerini de biliyoruz. Türkçe ile ilgili farklı düşündüklerini de biliyoruz. Mehmetçikle ilgili farklı düşündüklerini de biliyoruz. Siz bunlara ne söylediniz kardeşim? Ne verdiniz? Çıkın bir anlatın. Durduk yerde bayram değil, seyran değil. Bu insanlar siz niye yanınızda beraber oldunuz?
Yine geçtiğimiz günlerde e, Sırrı Süreyya Önder, yani Öcalan bizim kırmızı çizgimizdir dedi. Yani onun e, ve bütün işte kardeşlerimizin dedi e, salı verilmesi e, yönünde bir açıklaması oldu. Yani e, Sayın Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener ne kadar e, ittifakta kesinlikle H D P yoktur şeklinde açıklamalar yapıyor. Fakat Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili de e, bu şekilde H D P kanadından e, bilgiler geliyor. Ya bunu yani nasıl değerlendirmek lazım?
İstediğiniz kadar yok deyin. Çıkıp konuşuyorlar. Ya çıkıp zaten destekleme kararı aldı. Şimdi bakın, onların kırmızı çizgisi otuz bin evladımızın katili Cani Apo. Bu tarafa Cumhur İttifakı'na ve M H P'ye bakarsak, işte burada niye Cumhur İttifakı'nda olduğumuz ortaya çıkıyor. Çünkü M H P'yi anlamak için biraz tarih bilgisine ihtiyacımız var. Coğrafyaya bilgisine ihtiyacımız var. Vatanseverlik duygusuna ihtiyacımız var.
Evet.
Ama her şeyden önemlisi de beka kaygısına sahip olan vatandaşlara ihtiyacımız var.
Evet.
İşte biz onun için buradayız. Bizim kırmızı çizgimiz bayrağımız, vatanımızın bölünmez bütünlüğü, bizim kırmızı çizgimiz bekamız. Onun kırmızı çizgisiyle bizim kırmızı çizgimiz arasındaki fark bu. İnşallah bunu da Yüce Türk milleti on dört Mayıs'ta görerek net bir şekilde tavrını ortaya koyacak. Ya bu kadar kendine özgüven nasıl bir yarattırdınız bu adamlara? Çıkıp da kırmızı çizgimiz noktasına getirdiniz bu insanları.
Evet.
Çıkıp da Atatürk'ün partisiyim diyen arkadaşlar da şey, şöyle bir şey söyleyemiyor. Benim kırmızı çizgimdir, vatandır, millettir, bayraktır,
Yani.
toprağımdır demiyor. Sessizce seyrediyor. Öyle bir dünya olur mu ya? Ve vatandaşlarımız eminim ki on dört Mayıs, işte onun için önemli.
Evet.
on dört Mayıs önemli.
Yüzyılın seçimi olmasının.
Tabii on dört Mayıs demokrasimiz için de önemli bir tarih. Demokrat Parti'nin biliyorsunuz yeter söz milletindir sloganı ile iktidara geldiği tarihtir.
Evet.
Anneler Günü. İşte biz anneler ağlamasın diyoruz. Analarımız ağlamasın. Binlerce analarımızı ağlattınız. Şehitliklere hiç gidiyorlar mı acaba?
Evet.
Yakında gelirler mi bilmiyorum buraya. Geldikleri zaman kuruluşun ve kurtuluşun şehrinde bir Dumlupınar'a gelsinler. otuz Ağustos yani yirmi altısından başlayıp da ta dokuz Eylül'e kadar, İzmir'e kadar olan süreçte meydan savaşımızı verdiğimiz
Burada neler yaşanmış?
o meydanda evet bir görsünler. Acaba o şehitler, orada yatan isimsiz kahramanlarımız onlara neler fısıldayacak?
Ne uğruna? Evet.
Neler fısıldayacak? Bir onu bir vicdanen bir bakalım rahat edebilecekler mi orada?
Evet.
Bunu gidip orada Dumlupınar'da, şehitliğimizde Böyle bakıp da ellerini kaldırıp, evet siz şehit oldunuz, buraları bize bağışladınız, biz bugün siyaset yapıyorsak, buralara gelebiliyorsak, yaşayabiliyorsak sizlerin sayesinde, ama şimdi karar verdik. O zamanki ülkemi bölmek isteyenlerle, şimdiki ülkemi bölmek isteyenlerle bir olmaya karar verdik diyebilecekler mi? İşin acı tarafı bu. Yoksa Türkiye'nin ekonomik problemi, dünyanın birçok ülkesinde ekonomik problem olur. Evet, şu anda aynı, yalnızca problem yaşamıyoruz ki. Amerika'da yaşıyor, Avrupa'da yaşıyor.
Evet.
Enerji krizini yalnızca biz mi yaşadık?
Evet.
Bütün dünya yaşadı. İthalat, ihracat arasındaki rejimin farklılığını yalnızca biz mi yaşadık? Birçok ülke yaşadı ki ihracat rekoru da kırıyoruz bu arada. O ihracat rekoru kırmamıza vesile olan e, isimsiz kahraman sanayicilerimizin bir kısmı da Kütahya'dadır. Kütahya'dan da çok ciddi şekilde ihracat yapıyoruz. İhracat rekorları kırarken. Bunların hepsini halledebiliriz. Ama memleketimizin bölünmez bütünlüğüyle ilgili bir tehlikeye girdiğimiz zaman, bekamızla ilgili bir tehlikeye girdiğimiz zaman yanı başımızda bir Ukrayna, yanı başımızda bir Suriye gerçeği var.
Evet. Evet.
Bunlara bakmak lazım. Ukrayna'da ve Suriye'de de rahmetli Vehbi Koç gibi çok zengin aileler ve insanlar vardır mutlaka.
Mutlaka.
Yani ben rahmetli olduğu için o ismi özellikle veriyorum ki e, bilinen bir e, simge olduğu için paraları, pulları bir şeye yetiyor mu?
Hı hı.
Vatanları yok.
Evet.
Ülkeleri yok.
Özellikle Suriye paramparça oldu.
Toprakları yok. Ya mezarlıkları kalmadı.
Evet.
Şimdi bizim anlatmak istediğimiz beka dediğimiz bu işte. Ee,
Yani ekonomi bir şekilde düzelir, toparlanır ama beka meselesi,
düzelir. Tabii canım düzelir. Bu, bu, bu kadar basit. Yani bugün yolumuz yoktur, yarın yaparız. Bugün telefonumuz çekmiyordur, uğraşır, yaparız.
evet.
Elektrikte problemimiz vardır.
Evet.
E, santraller devreye bir şekilde çözeriz.
Bir şekilde çözülür.
Yani biz yapmayız, başka hükümet yapar.
Evet.
Neyse. Bunların hepsi ülkelerin normal yaşamında ve insan hayatında aşılabilecek konulardır.
Aşılabilecek sorunlar. Evet, aynen.
Ama aşamayacağımız nokta budur. Eğer bir vatanımız yoksa, bir bayrağımız yoksa, uğrunda öleceğimiz bir yerimiz yoksa ne yapacağız biz?
Bizim gidecek yerimiz de yok aslında. Biz Suriye'ye bir kucak açtık oradan gelen kardeşlerimize ama e, bizim gidecek yerimiz de yok.
Yok, gidecek yerimiz de yok. Evet. Tabii tabii. Dünyada bunun örneği de yok.
Yani evet.
Yani bir çırpıda milyonlarca e, Suriyeli.
Bir ülkeye aslında sahip çıktık yani.
Evet, sahipleniyorsunuz, evet, ama bunu biz ilk defa yapmadık.
Evet.
Tarihimizde bu var.
Evet.
Osmanlı'da var, Selçuklu'da var, var da var.
Balkan Savaşları'nda yine birçok binlerce.
Yani biz e, bu konuda her zaman mazlumun yanındayız. Ezilenin yanındayız. Millet olarak bu bizim genel bir özelliğimizdir.
Evet. Türk milleti olarak.
Bu millet olma özelliği de böyle çok kolay da olmuyor. Binlerce yılın gerektir, peşinden getirdiği bir karakter özellikler var. Onun için de sık sık şu sözü söylemekten de kaçınmamak lazım. Evet, ne mutlu Türk'üm diyelim.
Evet.